üç E bir W L serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta bu hesap Emre Kayır'daydı. O bölümü izlemediyseniz bu videoya başlamadan önce onun kanalına gidip videoyu izlemeyi unutmayın. Ayrıca yayınlarımı kick nokta com slash kobemir adresinde yapıyorum. Burada görmüş olduğunuz içerikleri orada canlı şekilde izleyebilirsiniz. O zaman şimdi Emre'nin kaldığı yerden devam edelim. Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldın mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misin? Footcoin Shop'a giderek güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişin sonunda kobemir kodunu kullanarak yüzde on indirim kazanacaksınız. Kadronun son hali. Futre çıkmış paketten. Futresi var. Futremiz vardı. Futresi var derken futremiz var. Böyle bir kadromuz var. Şimdi ben elemesini ya önce Rivals'ını atacağım bugün. on beş win almamız gerekiyor. Sıkıntılı ama yapacak bir şey yok. Almamız gerekiyor. Division kaçta? Umarım düşüktedir ya. altı falandır inşallah. Division beş. Fena değil. Emre Kayır'ın taktiğiyle oynayalım. Takım ismi bayağı iyiymiş. Futre. dört beceri hareketi, üç zayıf ayak. İlk sahibi. Bayağı pahalı kartta ha. Santraforu da var. Bir dakika, Emre oynamış. on yedi puan gerekti sadece. Oha, ben sadece altı maç mı oynayacağım? Emre Kayır böyle bir krallık yok. Vallahi böyle bir krallık yok. Ben zannediyorum ki on beş maç oynayacağım. Rakibimizin takımı. Dybala'dan korkuyorum ben bu sene he. Attı vallahi attı. Çok iyisin be. Oha. Ne diyorsun ya? Of. Bravo. Şansıma Emre maçların bir kısmını oynamıştı Rivals'ta ve bana çok büyük bir görev düşmüyordu. O yüzden Rivals'ta on beş galibiyet için kalan maçları rahat bir şekilde kazandım. Division beşe çünkü ve haftalık Rivals ödülleri için puanları topladım. Emre Kayır görmeden. Emre baksana, bak şurada benim yeni aldığım şeye baksana, tişörte, hop dedik ve gönderdik. Evet gönderiyorum. Emre Kayır bizzat kendisi açacak. Bruno Guimaraes, her şey için teşekkür ederim. Vallahi abi severek izliyoruz ya vallahi. Hadi bakalım gelsin. Ay çok heyecanlıyım.
Kapat. Hocam biz izliyoruz. Teyzenlere selam.
Abi çok sağ ol vallahi heyecanlıyım. Ya, yanlış yanlış paket açtım abi, heyecanlı.
Gerçekten altı paket açtı ya.
Abi sohbete doyum olmuyor. Futre, bir tane daha futre değil. Hayır.
Öyle öyle kesinlikle. Sen beni duyuyor musun şu an?
Duy duyuyorum duyuyorum.
Bu kim ya? Hugo Sanchez mi o?
McManaman, McManaman çok iyi.
Sağ orta saha. McManaman.
Güzel bence.
Çok mu iyi? <laughs> Emir hocam ya. Teşekkür ederim Emir hocam. Başarının devamını diliyorum. Hesabımızı daha da iyi hale getirirsin inşallah.
Rica ederim, görüşürüz, hoşça kal. Kulüpte hiç kimse yok. Çok kötü. Yani Rivals'tan kesinlikle bir tane böyle elle tutulur bir şey gelmiş lazım. Division dörde çıkarmış mıyım ben bunu? Süper süper. Önümüzdeki hafta bu hesap Ege'de olacak. O yüzden artık bizi bir Division ikilere çıkarırsın. Biz bayağı oynadık Emre'yle. Bu paketi Ege Arseven'e armağan ediyorum. Bir sonrakine Emre Kayır'a. Oo güzel güzel iyi. Daha kötülerini gördük. Bak serideyim. Ben bıraktığım zaman inşallah. Gerçi bana bu hesap gelene kadar o. Aa son hafta beraber oynayacağız. Oha çok güzel içerik lan. Şu an bir düşündüm de bayağı hoşuma gitti ha. Yine beraber oynayacağız. seksen iki artı. Hadi be, yine aynı kart değil mi? İtalyan. Oğlum herkese bu üç hesap açtım. üçüne de bu kart geldi. Skandal ha bu. Şampiyonlar yırtık dondan fırlar mı? Fırlamaz. Hollanda kadın. Walkout. Şey e, inform. Yakışmadı. Çok oynadım. Çok fazla maç attım. Kardeşim hemen beşte. Herkes beşte oynuyor ya bu oyunu. Adamı geçmek için ne yapacağız? Bir şey değil mi sana? Speed Boost daha iyiymiş lan. Allah. Oha Bergkamp. Rank bir yapmamıştır ya bu V L'de.
Ha, bak tek atabileceğin gol bu oyunda şu an. Oyunda yüzde yüz çalışan tek şey şu an bu. Geçmiş olsun. Bravo. Sonunda. En sonunda. Ah, ah. Herifin bir koşağı tuttu. Bu nasıl bir oyun ya? <laughs> Buna doksan ikide gol atıyorum ya. Bonmati, Loftus-Cheek, Hakan. dörtte oynuyor değil mi lan? Bir garip geldi bir an. Hmm. Playoff'lar beş maç. Ama burada geçen beş dakika dünyada geçen bir saate falan eşit yaklaşık. Bravo, çok iyi pas. Hala çalışıyor. Allah geçti geçti geçti. Oha bu hız ne? Oha bu hız neydi double flick? Ne diyorsun ya Tonali baba? Başka çare kalmadı. Tonali! <laughs> Koşamıyor bak, Instagram'da koşan elemanlar var ya olduğu yerde böyle. Ya şunu nasıl ya? Gerçek hayatta slow motion nasıl alıyorsun? Hayri Kene, Lamine Yamal, Potum. Allah Allah. Var mı? Allah'ım sen büyüksün. Bak tamam kötü oynadık ama şöyle oraya gidene kadar ikiye birde pas vereceğimi zannettiği için vermedim abi. Golü o yüzden attık. Güzel gol. kırk beş artı ama güzel gol. Ne diyorsun ya? Hadi.
Gidiyor musun kral?
Yok Beşiktaş maçına gitmiyorum. üç üç mü oldu? E, yenildik biz.
Sevenliv dokuz diyor ki Prime Foot Koç büyüktür Luka Doncic.
McManaman. Yes McManaman. Helal olsun lan. Çok güzel pas ha. Ay L bir üçgen kayacaktım. Offside mı? Üzdü. Futra'ya yazar ha bu öyle. Hadi bari para eden biri gelsin ya. Rank iki. Çok önemli değil. Burası önemli değil. V L finalleri önemli. İki, ne? İki tane avcı yan yana duruyor ha. Bir de ikisini yan yana koymuşlar. Vallahi bir hak ettik be oğlum. Kaleci. Geç. Direkt geç. Taktiği göstereyim de bu taktik yani ben V L finallerinde bunu oynamam ya. Ben beş, beşli oynarım ya. Turam çöp. Kim var bu kadroda, iyi kim var? beşli hala iyi çünkü savunmada geçilince hala arkadan adam geliyor yani. elli K'lık paket. iki tane elli K. Hadi oğlum. iki elli K eşittir bir yüz K'lık paket diyebilir miyiz? Diyemeyiz bence. O iş öyle çalışmıyor da walkout gelebilir. Haaland olsun bu. Kaleci olmasın. Yeter yine Donnarumma gel. Manyan. İyi kalecidir. Extinct.
Duble değil, duble değil, duble değil. Walkout işi bitti. Çok walkout aldık çünkü. Evet, şimdi kadroya revize zamanı. Ne yapacağız? Bir coinlik paket. Şampiyonlar yırtık dondan fırlar. Ginola mı lan o? Önce Kvara yapacağım mı? Bak şu kadroya baksana, bak bağırıyor bak, bağırıyor bak. Oğlum bağırıyor lan beni yap diye. Dönmüyor ha Palmer. Kim dönüyor? Bana dönen oyuncu söyle diyeceğim ki sana. Haklısın, o adam dönmüyor, o dönüyor. Hani beni ikna et, ben Palmer yapmayayım şu an. Burada hiçbir şeyimiz yok mu ya? Bak bunu yapabiliyoruz. Palmer yerine... Evet evet onu yapacağım, böyle yapacağım. Oğlum dansa gittik. Tansa Türk'ün ba- bale kursuna gittik bir gün. Speed boost yokken Bastoni ağır kalmaz, değerlendir. Aa bak güzel fikir ha. Bu fikri beğendim. Başkan kitliyorum bunu ya. Okey sen kitliyorum bunu direkt. Turam yapmayacak mısın? Ana dur. Turam yapabiliyoruz buraya. Harbi Turam yapabiliyoruz ha. Oraya Turam olursa sol beki Udogie. Kadro değil. Sıfırdan kadro kurduk yine. Nasıl oldu o iş? Bu kartla da oynadım ben. Kart kötü değil. Defans olarak çok iyi yer kaplıyor ama top ayağındayken birazcık geç davranıyor. Evet V L'ye girelim hadi. Evet arkadaşlar. V L zamanı. Benden yok. İşte on, on iki yap, on üç yap. Kral biz biz bu kadroyla on yaparsak bize yeterli de bu bu kart niye Emre Kayır'a benziyor? Hafif andırmıyor mu? Göz tarafı andırıyor sanki. Rashford, Garnacho, Nakata. Ben de. Sen ne diyorsun ya? Hadi be. Kötü oldu. <laughs> Oo, savaşıyorum. Gabriel, Dalo, Guimarães. Geçenki maç kadar telleyeceğimizi zannetmiyorum inşallah. Hoppa! Yalnız bir şey diyeyim sana, kötü bastı ama önümüzde kaldı. Dön artık. Dön artık. Vur. Çok iyisin be. Çok iyi. Forvet'e koymak da iyi yaptık bence. Sol kanatta kayboluyordu. Hadi. Yakın direğe. Bravo sana. Bravo. Çok iyi. Bir şey diyeyim sana. Harbi fark ettirdi. Kisio, Beasley, Smith, Valverde, Rodman. Tamam ya kral. Kazan sen bu maçı. Kral sal beni. Sen misin bu? Yapma ya. Yeniyim Allah aşkına yeniyim. Allah aşkına yeniyim ya. Bir kez daha eski FIFA yayıncısı Sakafex benim çok yakın arkadaşımla böyle de eşleştik. Yakın zamanda FIFA yirmi dörtte de tekrar eşleşmiştik. Bu seferki kadro farkı tamamen gözle görülürdü. Reis çok kötü kadrom, yenemem ya. Çark çeviriyorum. Binin üstünde gelirse ben kazanıyorum. Hadi hadi hadi. Ay çok heyecanlı, çok heyecanlı. Oyna. Yapacak bir şey yok. Oynayacağız. Oynayacağız, yapacak bir şey yok. Bize bir şeyler ya. Şeyi bekliyorum, böyle first time pası falan vardı diye bekliyorum da yok galiba. Heh gol. yüzde yüz gol. Oyun o kadar kötü halde ki sadece bunu yapabiliyorum. <laughs> Başka hiçbir şey yapamıyorum.
Burak Batman diyor ki Sakamex maçı sal benim makineyi sana hediye edeyim.
Ha, ha, Türkiye'ye biz getirdik oğlum iki bin on sekizde. Oo, oo, of var ya, bırak bırak oyunu bırak oyunu bırak bence. Şunun üzerine oyunu bırakmalısın. Bir power shot tufası geliyor mu? Aa, giriyor mu bu? Lan bu giriyor mu? Bravo be. Helal be sana. Hadi çık bakalım, hadi çık. üç milyonluk kadronla gelip beni yeneceğini falan zannediyorsun. Şiko, Adeyemi, Sane. Güzel güzel. Yapma ya. Uf. Bravo. Çok iyi. Çok iyi. O fiziği koydu ya. Bana yeter o. İndirme sonra. Bravo sana. Çok iyi be. <laughs> Çok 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 iyi. Başka bir şekilde açamayız bu oyunu. Hadi. Oh. Lazım. Başka yapabileceğim bir şey yok. Vur bakalım. Hadi be. Çok kötü. Diyecek bir şey yok ya. Vallahi diyecek bir şey yok. Boş kaleye gol atamıyorsun. Enti. Bravo lan sana. Öyle yapamazsın. Hata yok. Hataya yer yok bu oyunda. Çok iyi. Girdi mi lan? Bir an dışarı çıktı zannettim. Topu takip edemedim. Çok iyi. Çok kötü. Çok kötü tercih benden. Helal olsun. Kafamı yastığa koyunca huzurlu uyuyacak mıyım? Hayır. Uyuyacağım. Herkes iyi ya oyunda. Vur bakalım. Yes. Bu ne zamanlarda ya? Var mı? Yes, lazımdı. Vallahi lazımdı. Gönder gelsin bakalım. Nakata. Openda.
Burak Batman diyor ki Ace bebeğim pace hadi.
Yapacak bir şey yok. Rezalet. Çok kötüyüm ama yapacak bir şey yok abi. Hayatta anca böyle kalabiliyorum. Bravo. Hmm, menemen kıvamı balçık genemem. Adam yanlışlıkla asist yaptı ya. Werner sen nasıl bir... O kadar kötü ki asist yaptı herif ya. Oşala, Turam, düz Oşala. Ha öbür Alizade değil mi? Alizade. Ya da Acıbadem. Kimisi Acıbadem diyor. Ben Alizade diyorum. Helal olsun. Bitirmiş bu. Hoppa. İşte bu yüzden Foden oynuyor. Hadi lan oradan. Bu nasıl bir oyun ya? Bırak Allah aşkına ya. FIFA'nın değişmesi lazım abi.
Oo, çok ekstra. Çok ekstra lan.
Yeki diyor ki abi kulüp ayağı şarkısı Remix.
Bu, bu, o şol abi. Of. Ha? <laughs> O kadar kötüydü ki işe yaradı. Yani step over yaptım ama yapamadım. Yes. Hadi. Thuram, Kvara güzel. Meta. Yani meta gibi. Meta. Oynattım da zor. Güzel. Offside yok. Yes. Huh. Gol. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Ah, ekstra korner. Yokluktan geldi korner. B L yedi sıfır gibi iyi bir skorla başlamış olsam da hem yorgunluk hem de kadro yetersizliğinden dolayı birazcık mağlubiyetler aldık ve on bir galibiyet için sahaya çıktık. Camp, Sol Campbell. Umarım Veledi rank bir yapmamıştır. Yes. Bence iyi.
Z üç.
Helal. Arka boşta Alex Garcia hayatının sekanslarını oynadı. Yapma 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 yapma. Vur. Oo. <laughs> Oha. Ben olsam içeri çekerim. Vay be. Oğlum bu hangi tuşla yapıyor lan onu? Emre Kayır sana gelsin bu. Werner? Yok artık ya. Ben inanamıyorum ya. Ben inanamıyorum ya. Hero'da ne gelecek abi? İki tane çıkardık işte var. Team of the Week'te kim var bu hafta bilmiyorum ama bir yansın artık şurası. Para etmiyordur herhalde. Bir ara bu Extinct de devam ediyor mu hala o şeyi? Oğlum gelen ikiliye bak ya. Şu gelen ikiliye bak. Ya bir Dembele olsun, bir şey olsun. Raiten o seksen sekiz seksen hala arkasında biri olabilir. Yok be oğlum ya. Yok abi ya. Allah Allah. Delirirsin ya. Ne coin kastık ne bir şey yaptık. Hadi bakalım. Robbie Keane diyen var. Ze Roberto bu. Adam Robbie Keane'i bildi. Nereden bildin Robbie Keane'i ya? Adam Robbie Keane'i bildi ya. Oğlum tek attı lan. Chat'e bir kişi yazdı Robbie Keane diye, herif Robbie Keane'i bildi ya. Adam Ro Aa Werner gitti. İnanılır gibi değil. dört dört. Bu peki bu hesabın hero'ları. Bu da Ege'ye tercihini yapabilirsin. Sırayla önümüzdeki hafta güzel bir e, Werner şeyi bekliyorum. Bu hafta bu hesaptan Ege Arseven sorumlu. Onun tarafından maçları izlemek istiyorsanız Kick canlı yayına gidebilirsiniz veya bittikten sonra YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Bundan sonraki haftada üçümüz beraber gelerek yayın yapacağız ve o maçların özeti de YouTube kanallarımızda bulabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni başlatmış olduğum Çöldeki Bir Vaha Ronaldinho serisinin ilk bölümünü yayınladım. Çok efsane başladık seriyi. O videoyu izlemediyseniz buradan videoya ulaşabilirsiniz.